Merhabalar. Ee, sanırım hediye gelmiş. Evet, hediye gelmiş. <clears throat> Zaten girerken de görmüştüm. <laughs> Neden girişi çekmedim? Çünkü sıkılmayasınız diye çekmedim girişi. Yani oyuna girişi çekmedim. Yanlış söyledim galiba. Oyuna ve videoya girişi çekmedim. Bu ne? Ay. Kız bunu ben, benim bunu hemen denemem lazım. Hemen denetmem lazım. Hemen a- bak acil denetmem lazım yoksa olmaz. Kız iyiymiş ha. İyiymiş. Ama bizim karakteri pek uymadı sanki. Bilemedim. Valla bizim Aa! Valla bizim karakteri uymadı ama başka karakterlere de uyabilir. Yani bizim yani başkalarının karakterlerine belki uyabilir. Bilmiyorum. Neyse o zaman şimdi bunu çıkaralım. Çıkaralım. <laughs> Konuşamadım. Bu arada suluk e, aşırı güzel. Konuşamıyorum. Bakın. Aşırı güzel yani. Yani işte bunu da çekeyim dedim. Ne? E, e, geçsene. Bitti video. Geçebilirsin artık. Video bitti hadi. Hadi geç artık. Hala geçmiyor musun? O zaman geçmen için üç saniye veriyorum. bir iki üç. Hala burada mısın? Geçsene. Tam geçmeni bekliyorum o zaman. Sen geçene kadar burada duracağım, tamam mı? Hala geçmedin mi gerçekten? Bekliyorum. Bu da bitmiş ya. Kapat. Tamam, artık kapatabilirsin çünkü bu videoda artık bir şey yapmıyorum. Tamam mı? Şuna baksana. Ay <laughs> gözüm bozulacak. Neyse. Tamam. O zaman sen geçmiyorsan ben de videoyu bitiririm. Bari öyle geçersin en azından.